Merhaba, bugün size tablolarda grafik nasıl yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle iki çeşit grafik var. Bunlardan ilki sütun grafiği. Bu grafik için burada gördüğünüz örnek rastgele belirlenmiş öğrenci notlarından faydalanacağım. Grafiğimi eklemek için yukarıdaki ekle menüsünden grafiğe basıyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Daha sonra bunun bir sütun grafiği olabilmesi için sağ üstteki grafik türünü sütun grafik olarak belirliyorum burada. Sonraki adım bunun ne grafiği olmasını istediğimi belirlemek. Ben bunun tüm öğrencilerin birinci sınav notunu gösteren bir grafik olmasını istiyorum. Burada gördüğünüz sayılar. Bunun için veri aralığımı bu sayılar olarak belirlemem gerekiyor bu şekilde. Ancak öğrenci isimlerini ya da birinci sınav notu olan başlığı dahil etmiyorum. Sadece sayılar yani notlar var. Tamama bastığımda grafiği görebiliyorsunuz. Ancak burada neyin ne olduğu belli değil. Bunu çözmek için x eksenini buradaki bir veri aralığı seçim butonundan, az önce de yine buradaki veri aralığı seç butonunu kullandım bu arada. X eksenini öğrenci isimleri olarak belirliyorum. Bu sefer de sayıları almadım ya da buradaki öğrenci adı başlığını, sadece öğrenci isimleri var. Tamama bastığımda A öğrencisinin notunu, B öğrencisinin ve kalan hepsinin kaç aldığını kolaylıkla çok hoş şekilde görebiliyorsunuz. Eklemek istediğim son şey ise bu grafiğin ne olduğunu anlatan bir başlık. Bu yüzden sağ üstteki özelleştirin menüsüne girip grafik ve eksen başlıkları kısmından grafiğime bir başlık ekliyorum. Örneğin öğrencilerin birinci sınav notları olsun. Evet, bu tamamlanmış bir grafik. İkinci olarak çizgi grafik yapacağım şimdi. Yine yukarıdaki ekle menüsünden grafiği seçiyorum ve grafiğimi ekliyorum. Bu sefer A öğrencisinin yıl boyu olan performansını gösteren bir grafik yapmak istiyorum. Hatırlarsanız az önce birinci sınav notunu yapmıştık ve elimizdeki veri bu şekilde bir sütundu. Bu sefer A öğrencisinin notları olduğu için yatay bir satır var elimizde. Bu yüzden bu grafikteki satırları sütunları yer değiştir seçeneğini açıyorum. Daha sonra grafik türümü çizgi grafik olarak değiştireceğim. Çünkü çizgi grafik olmasını istiyorum. Veri aralığımı öncekinden farklı olarak başlıkları da dahil ederek giriyorum. Bu mavi alan gördüğünüz gibi seçili kısım ve hem sayılar hem de başlıklar Kapsıyor. İşte ödev 1, ödev 2, 2, 2 gibi. Tamam'a basıyorum. Grafik geldi. Otomatik olarak seriyi belirliyor fakat belirlemezse şu şekilde gösteriyorum. Seriyi ekle kısmından sadece sayıları ekliyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi bu sefer başlıklar yok. Tamam'a bastığımda grafiğimin hazır olduğunu görebilirsiniz. Başlık eklemek istersem yine sağ üstteki özelleştirin kısmından grafik ve eksen başlıklarına göre grafiğime bir başlık ekleyebilirim. Örneğin A öğrencisinin notları gibi. Ve grafikler bu kadardı. Herhangi bir sorunuz olursa bu konu veya benzer konular hakkında Technovation ekibine mail atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.